Geziniyo Bisiklet kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Fırat Delan. Bu videomda size yabancıların two cross dediği, bizde ise ikili kesişim jant örme tekniğini öğreteceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Ayrıca aşağıdaki çan butonuna tıklayarak ve yeni videolarım hakkında bildirimleri herkesten önce alabilirsiniz. Ayrıca videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Jant örerken kullanacağımız malzemelere bir bakalım. Ben şimdi bugün otuz iki delikli bir jantı öreceğim. Bu yüzden otuz iki delikli bir çember. Buna uygun olarak otuz iki delikli bir göbek. Jant tellerim otuz iki adet toplamda ve dört gruba bölünmüş şekilde. Jant tel başlarım ve jant tellerim için bir de cetvele ihtiyacım olacak. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Arka göbeği öreceğimiz için bir önceki videosundan bu serinin hatırlarsınız. Arka göbekte teller farklıydı. Sağ taraftaki telleri bu şekilde gruplandırdım. Sol taraftaki telleri bu şekilde gruplandırdım. İç ve dış ne anlama geliyor onu da birazdan anlatacağım. Şimdi jant örümüne geçmeden önce bu işi bir kere de düzgün şekilde yapabilmeniz ve daha sonrasında dönüp bu videoya her seferinde bakıp nasıl örüyordum dememeniz için iki tane şey öğreteceğim size. Birincisi, mutlaka ve mutlaka cetvel ile her telimizi tek tek ölçüyoruz ki bulduğumuz rakamla aynı mı, doğru ölçüde mi diye. Genelde çünkü bisikletçilerden aldığınız teller üzerinde paket de olsa mutlaka bir karışıklık çıkabiliyor ve böyle bir durumda her seferinde jantı tekrar baştan örmek zorunda kalıyorsunuz. İkincisi, az önce malzemeleri gösterirken dört gruba ayırdığımı fark etmişsinizdir. Bunu neden yaptım? Şimdi ekranda bir göbek görüyorsunuz, örülmüş bir göbek. Dikkat edin, bu göbeğin sağ ve sol tarafı var. Etti iki. Ayrıca her tarafta jant telleri içeri ve dışarı doğru iki yönlü bakıyor. Bu ne demek oluyor? iki çarpı iki toplamda dört grup jant telimiz varmış. Yani bir nevi şunu da söyleyebiliriz. dört delikte bir jant teli atıyoruz örerken. Şimdi jant örmeye nasıl başlıyoruz? Öncelikle sibop deliği karşımızda olacak ve sibop deliğinin solundaki ilk delikten başlayacağız. Göbekte yön fark etmez. Sadece sol ve sağ taraftaki tellerin uzunlukları farklı olduğu için bu yönlere dikkat etmemiz gerekiyor ki ben bunları burada zaten söylemiştim daha önce. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Sol taraftan başladım ben. Herhangi bir deliğe bir tane teli alıp atıyoruz. Hemen bunu karşı tarafta ne dedik? Sibobun solundaki ilk deliğe sokarak bir tel başı alıyoruz ve çok fazla çevirmiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç defa yeterli. Ardından yine sol içten devam ediyorum. Bir boşluk bırakarak, yani bir tel vardı, bir boş delik bıraktım. Hemen yanındaki üçüncü deliğe de İkinci telimi atıyorum. Bunu da karşı tarafta ne demiştik? dört tane grup, işin mantığında dört var demiştik. bir, iki, üç, dördüncü deliğe de ikinci telimi sokuyorum. Tel başını geçirip üç defa sıkıyorum ve bu işlemi tamamı boyunca bu şekilde bu mantıkla yaparak tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi ilk grup telleri yerlerine geçirdik. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi hemen jantımı ters yöne doğru çeviriyorum. Ve ne demiştik? Sibop deliğini karşımıza aldık. Sibop deliği burada. Bu yanındaki ilk tel. Bunu şu şekilde düz şekilde tutuyorum. Şimdi ne tarafa geçmiş olduk arkadaşlar? Şimdi sağ taraftayız. Dolayısıyla sağ iç gruptan alacağız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, burada, burada çeşitli delikler var. Bu del-, karşıdaki deliklerle aynı yönde değil hiçbiri. Hiçbiri karşılıklı birbirini tamamlamıyor. Ne yapıyorsunuz o zaman? Burada şunun geldiği deliğin karşılığının sağındaki ilk deliğe bu teli dıştan içe atıyorsunuz. Attıktan sonra bunu nereye? Hemen alttaki telin yanındaki deliğe sokuyoruz ve yine tel başıyla üç defa sıkıyoruz. Şimdi devamında bu şekilde tamamlıyoruz. Burada kafanız karışmasın, yine bir, iki, üç, dört de yapabilirsiniz veya alttaki tellerin bir yanındakine de atabilirsiniz. Size kolaylık sağlar. Üstte göbekte de aynı şekilde bir dolu bir boş olacak. Bir boş bıraktım. Hemen yanına teli attım. bir, iki, üç, dört. Bu telin yanındaki delik aynı zamanda. Tekrardan tel başımı geçirdim. bir, iki, üç defa da sıktım. Bu şekilde de bu tarafı tamamlıyoruz.
Şimdi geldik diğer tarafa. Şimdi burada artık jantımız şekillenmeye başlıyor. Şimdi ilk etapta göbeğimizi çevirmemiz gerekiyor. Göbeğimizi sağa mı sola mı hangi yöne çevireceğiz? Bunun da en basit anlatım şekli yine sibop deliğimizi karşımıza aldık. Şu telin, bakın buradaki alanı biz genişletmek istiyoruz. Bu telin bu tarafa doğru gideceği, alanı genişleteceği yön ne taraf? Saat yönü. Dolayısıyla saat yönüne çeviriyoruz. Ardından ne yapıyoruz? Şimdi burada örerken artık demin ilk başta ne yapmıştık? İşte önce sol tarafı ördük, iç dedik, içten dışa attık, sağ tarafa geçtik. Burada artık homojen şekilde karşılıklı kolayca güç dağılımı olsun, homojen şekilde dağılsın diye sağ ve sol şeklinde öreceğiz. Ne yapıyoruz? Şimdi ben ne taraftayım? Bu taraf sağ tarafta. Alt taraf sol taraftı. Artık dışa doğru telleri atacağız. Dolayısıyla şöyle kaldırırsam bakalım, bir de size kamera ayarı yapalım. Daha kolay anlaşılması açısından. Şöyle kameramı şu şekilde alayım. Şimdi buradan sol tarafa içten dışa herhangi bir yere, herhangi bir boş deliğe telimi bakın karşı tarafa attım. Çekiyorum. Yönüm saat yönünün tersi, pardon, yönüm saat yönünde. Hemen jantımı ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde yönüm ne oldu arkadaşlar? Saat yönünün tersi yönünde olmuş oldu. Şimdi ikili iki cross iki kesişimli örümde bir telin üzerinden bir telin altından geçer ve karşıda olması gerektiği kendi tarafındaki delikle buluşur. Şimdi bu şekilde bakıyorum. Birinci telin, size ben bir yandan da göstermeye çalışıyorum. Şu elimi alsam sanki daha rahat göreceksiniz. Birinci telin üzerinden ikinci telin altından geçirdim. Şurada iki tane delik var. Hangisine sokmam gerekiyor? Ben sağ taraftayım.
Bu sol tarafın teli, sağ tarafın teli. Yani bir sağ bir sol gittiği için kendime yakın olan taraftaki, yani bu karşı tarafta kendi tarafımdaki deliğe gelmesi gerektiği için telimi sokuyorum. Ardından aynı şekilde üç kere tel başıyla cıvatalıyorum. Yani orayı üç defa sıkıyorum. Şimdi benim bu yönüm ne taraftı? Sol taraf arkadaşlar. Yani benim olduğum taraf, şöyle de diyebiliriz, dişlinin olmadığı taraf. Sağ taraf, yani karşı dişlinin olduğu taraf sağ taraftı. Dolayısıyla şimdi sağa doğru bir tel atacağız. Sağ için karşıya bir tel aldım sağ taraf tellerinden. İçten dışa doğru tam bunun karşısına hemen hemen gelen telden atıyorum. Jantımı çevirdim. Yine aynı şekilde bu telin üstünden geçecek, bir sonraki telin altından geçecek ve karşıdaki deliklerden, bu tel benim tarafımdaymış. Bununla aynı taraftan çıkan bir tel görüyorsunuz. Dolayısıyla bir tane boş karşıya bırakacağız ve onun yanındaki deliğe hemen yine tel başımızla cıvatalayacağız. Konuşamadım, kusura bakmayın. üç defa çevirip bırakacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra yine bakıyorsunuz karşı tarafta sol taraf. Sol taraftaki tellerden bir tane aldım. Bunun karşılığı homojen olsun diye biz bu tarafta içten dışa atmıştık. Şimdi alt taraftan içten dışa atıyorum. Telin jantımı kendime doğru çevirdim. Bir telin üstünden diğer telin altından geçecek. Jantımızın çemberimize dikkat ederek çizmeden buraya getiriyorum. Burada iki tane delik var boşta. Şimdi şöyle yapayım. Bu karşı tarafın teli, dolayısıyla hemen yanındaki benim tarafımdaki, bunun tarafındaki delik olacak. Ve bunu da bu şekilde yine cıvatalıyorum buraya. Tel başımı aldım. üç defa sıktım. Şimdi de bunun karşısındakini atacağız. Ne taraf? Dönen dişlinin olduğu taraf sağ taraf. Yine bunun karşısında homojen olsun diye içten dışa bir tel atıyorum. Jantımı ters çevirdim. Bakın artık yönü zaten kendisi buldu. Bir türlü teli çekemedik bu arada. İlk telin üstünden, ikinci telin altından geçiriyorum. Şöyle zaten gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Burada iki tarafta da teller dolu, bir tane delik var. O deliğin içine Jant telimi sokuyorum. Kafasından yine aynı şekilde ucundan üç defa çevirerek cıvatalayarak sabitliyorum. Bu şekilde tamamını örüyorsunuz. Örme sisteminin tam olarak mantığı bu. Delikler jant çemberinin kenarına bir karşı, yani bir sağ taraf, bir sol taraf, bir sağ taraf, bir sol taraf olarak gidiyor. Burada da iç dış olduğu için hep bu dörtlü sistemde örülüyor. Umarım mantığını size net anlatabilmişimdir. Ben örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Jant örümünü bitirdikten sonra son olarak akort ayarına geçmeden önce akort anahtarı ile her jant telimizi teker teker ve önemli sıra ile beş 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 veya on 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 sıkarak belli bir tansiyona yüklüyoruz ki akort ederken çok fazla zorlanmayalım. Bu haftalık benden bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta farklı bir konuda yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.